Fatma'nın gidişini anlatıyordu bana.
Allah gittikleri yerde mutlu mesut etsin onları.
Gerçi annem onlar için şimdiden meraklanmaya başladı bile.
Selda'da şu kadarcık akıl varsa o kızı bu eve sokmaz.
Ay yok, Selda getirmez onları bir daha buraya. Sanmıyorum.
Gereken yardım yapılırsa Selda'nın acıması için hiçbir gerek kalmaz.
Allah kahretsin. Kerim sabah gelir dedim ama yine gelmedi. Of Nesrin ya of. Ne salaksın sen. Kendi kazdığım kuyuya kendim düştüm ya.
Kız bu Cem var ya. Bu Cem'in kafasına taş düşmüş ha. Vallahi. Kız sabah ne yaptı biliyor musun? Kalktı bana günaydın dedi. Ondan sonra da çekti gitti.
Ya tek başına kalınca aklı başına gelmiştir serserinin. Pislik içindeydi ev. Anne. Anne kesin Kerim geldi.
Ah güzel evladım. Sen bu hayal dünyasından kurtul kızım, kurtul. Zeynep geldi, Zeynep.
Sus hadi git kapıyı aç.
Benim gitmem doğru değil. Nesrin hatasını anlayıp kendisi geri dönmeli. Ama onu görmeyi çok istiyorum. Ya inat edip geri dönmezse?
Ya sen parayı ayarla. Gerisi kolay. Tamam, tamam bugün gideriz.
Ay bu sefer kesin Kerim Bey'dir.
Anne.
Ay tamam be sustum.
Şule, ben şimdi kapatıyorum sonra konuşuruz olur mu?
Merhaba.
Ah. Hoş geldin Selda. Lütfen lütfen buyurun.
Teşekkür ederim. Böyle ansızın gitmeniz beni çok üzdü. Hem de hiçbir sebep yokken.
Biz sebepsiz yere çekip gitmedik ki. Ben Tuğba Hanım'ın eziyetlerine daha fazla dayanamayacaktım.
Ama sen de kabul et ki tek suçlu Tuğba değil ki Nesrin. İlk zamanlar sen de çok ters davranıyordun.
Şimdi Selda Hanım, şimdi şöyle oldu biliyorsunuz. Şimdi Hikmet ölünce biz böyle bir kötü olduk. Yani doğru düzgün bir şey kuramadık, düzen kuramadık. Hala da kuramadık. Sonra Cem'in eziyetleri iyice arttı babası öldükten sonra. Yani zaten biz de böyle kaçar gibi çıktık evimizden.
Yani gerçi sizin evinize geldiğimizde de bir şey değişmedi. İşitmediğimiz hakaret, görmediğimiz eziyet kalmadı. Herkes bizi aşağıladı. Kerim Bey sahip çıkmaya çalıştıkça özellikle Tuğba Hanım sözleriyle beni çok incitti.
Nesrin'cim annem uzatmasak artık bak Selda Hanım kalkmış. Daha oradan buraya gelmiş değil mi kızım?
Şimdi dışarıdan böyle beni merhametsiz bir insan gibi algılayabilirsiniz ama ben gidişinize gerçekten çok üzüldüm Nesrin.
Biz olsaydık evimize sığınmış zavallı insanları sokağa atmazdık ama.
Ben sizi tekrar evde görmek istiyorum. Bu sefer aileden hiç kimse karışmayacak. Bundan emin olabilirsiniz.
Ben o eve kesinlikle dönmek istemiyorum. Ya burada Cem, orada siz. Ne fark ediyor ki?
Nesrin.
Anne, hiçbir yere gitmiyoruz. Ya yeter artık gördüğümüz eziyetler.
Ben buraya gelirken açıkçası hiç böyle tahmin etmiyordum.
Tabii. Siz bizim koşa koşa geri döneceğimizi zannettiniz değil mi? Çünkü biz öyle insanlarız.
Peki, siz nasıl isterseniz. Ama eğer fikrinizi değiştirirseniz benim kapım size her zaman açık. Bunu bilin, olur mu?
Selda Hanım, Selda Hanım. Selda Hanım, ne olur bakın siz onun çocukluğuna verin. O gururundan şey yapamıyor, kabul edemiyor. Ama biz çok kötü günler geçiriyoruz burada Selda Hanım. Eve geldik ilk gün daha Cem sizde çok para vardır diye Allah yarattı demeden dövdü Nesrin.
Anne.
İyi günler.
İyi günler.
Ya sen delirdin mi? Ha? Ya aklını başına toplasana, sen ne yaptın Nesrin ya? Kadın ayağımıza kadar gelmiş Nesrin.
Babamın yaptığı şey herkesin kolay kolay yapacağı bir fedakarlık değildi. O yüzden şimdi oturup bize nasıl davranmaları gerektiğini öğrensinler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ne bu evde ne de bu mahallede kalmak istemiyorum. Haberin olsun.
Anne uzatma.
Hadi gidelim annem ne olur. Hadi Nesrin lütfen.
Anne uzatma. Zaten bir sürü işim gücüm var. Dışarı çıkacağım şimdi, uğraşamam seninle. Sürekli konuşuyorsun.
Ya gidelim buradan Nesrin ya.